Efendim şimdi yine ne desek boş diyebileceğimiz bir haber. Ne desek boş. Biz burada mercimekten, nohuttan, fasulyeden artık bahsetmekten dilimizde tüy bitti. Ya şunları ithal etmeyin kardeşim. Bakın bu faiz düşürerek şartlar olgunlaşmasa, hazır olmasa, gerekeni yapmasanız bile faiz kötü bir şey, hadi düşürün. Ama bunları ithal etmeyin. Bunların gümrüğünü sıfırlamayın. Bu madde bağımlılığı gibi bir şey. Tarımda ithalata bağımlılık başka herhangi bir konudaki ithalata bağımlılığa benzemez. Madde bağımlılığı gibi bir şey. Giderek derinleşir, metabolizmayı bozar. İnsanlar ekmekten vazgeçer dedik. Efendim yeni bir takım işte biliyorsunuz ekonomik yol tutturuyorlar filan. Mercimekten filan bahsettik. Şimdi doların fiyatını biliyorsunuz. Onları ithal ediyorlar. Gümrük vergisi yoksa bile ki devlet gelirden kaybediyor. Dolar arttığı için bunların fiyatı artıyor. Bir de başka bir durum var. Bir de başka bir durum var. Ambalajların üzerinde önce vatan yazıyor. İçindeki mercimek Kanada'dan, nohut Hindistan'dan, pirinç Tayland'dan. Aferin size.
Son bir ay içerisinde kırmızı mercimeğin fiyatı yüzde otuz otuz beş gibi bir artış var. Aynı şekilde kuru fasulye, nohuta ve yeşil mercimeğe.
Bir kilo nohudun kilosu yirmi lira olur mu yavrum? Niye ithal bizim ülkemizden çıkmıyor da niye ithal oluyor? Neden?
Her gün üzerine koyduğu için dolar, o yüzden de her gittiğimizde toptancıdan aynı şekilde zamı yansıtıyorlar.
Dolardaki yükselişten en çok gıda ürünleri, başta da dışa bağımlılığın sürekli arttığı bakliyat etkileniyor. Her geçen gün tüketicinin cebi daha çok yanıyor. Çünkü eskiden tarım ülkesi diye anılan Türkiye mercimeği Kanada'dan, nohutu Hindistan'dan ve Arjantin'den, pirinci Tayland'dan, kuru fasulyeyi ise Meksika'dan ithal ediyor. Döviz kuru yükseldikçe fiyatlar katlanıyor. Kaybeden tüketici ve yerli üretici oluyor.
Kanada mercimekte yüzde kırk üretim, yüzde elli beş ihracata ulaştı ki burada da aslında Türkiye'den aldığı tohumla bunu gerçekleştirdi. Mercimeğin gen merkezi Türkiye. Türkiye büyük bir potansiyelin üzerinde oturuyor ama bunu değerlendiremiyor. Neden? Çünkü çiftçi para kazanamadığı için bu ürünleri yeterince ekmiyor.
İthal bakliyat ürünlerinin fiyatları geçtiğimiz yıldan çok farklı. İthal yeşil mercimeğin kilosu geçen yıl on iki liraydı. Şimdi ise on dokuz lira doksan beş kuruş. Kırmızı mercimekte de durum aynı. Geçtiğimiz yıl dokuz liraya satılırken şimdi on dört lira doksan beş kuruşa satılıyor. Kuru fasulyenin fiyatı da bir yılda on iki liradan yirmi liraya çıktı. İthal nohutsa on dört liradan şimdiki fiyatı yirmi bir lira doksan beş kuruş.
Ben asgari ücret alıyorum. Asgari ücretle geçinmeye uğraş çalışıyorum. Kredi kartıyla alıyorum ben. Bakliyat olsun.
Artan fiyatlardan şikayet eden tüketicinin bir sorunu daha var. O da piyasada yerli ürün bulamaması. Özellikle orta ve dar gelirli tüketicinin tercih ettiği zincir marketlerde çoğu bakliyat ürünü ithal.
Raflardaki ürünler kırmızı mercimek Kanada'dan, nohut Hindistan'dan, pirinç de Tayland'dan.
Yeşil mercimek alıyoruz ithal. Kırmızı mercimek alıyoruz ithal. Pirinç alıyoruz ithal. Hiç tat tuz yok, hiçbir şey yok.
Türkiye gibi ülkeler lojistik taşıma bedelleri ödediği için hem içeride fiyatlar çok yükseliyor hem de yeterli üretim olmadığı için ithalata bağımlılık artıyor.
İşte bu kısır döngüde fiyat artışının önüne geçilemiyor. TÜİK'e göre bile son üç yılda sadece mercimekteki fiyat artışı yüzde yüz otuz.
Çok pahalı. Gün günü bir bakıyorsun ki ertesi gün zam. Üst üstüne zam koyuyorlar. beş kilo falan alıyordum rahatla ama şu an birer kilo alıyorsun. Tabii arada fark var.
yirmi liraya kuru fasulye mi alınır?
Yarım kilo alıyorum. Başka da yok. Bir kilo alamazsın, mümkün değil.